Evet, iki tane soru sormuştum. Sınavdan sorular bunlar. Bunu daha sonra bakalım buna. Şunu ele alalım. Aslında yani iki soru arasında çok önemli bir fark var. Eğitimsel açıdan, bilimsel açıdan, her açıdan. Bu saçma sapan bir soru. Niye saçma sapan? Kanıtı beş para etmez. Başka yerde kullanamazsın. Kavramsal değil. Bu daha kavramsal bir soru. Bu daha hoş. Bunu yapacağım. Buna zaman harcamanızı istemiyorum. Sorduktan sonra pişman oldum zaten. Niye böyle bir soru sordum diye. Şimdi bu V1 VN minimum alalım. En az sayıda. Yani hiçbir tanesi diğerlerinin bileşimi içinde olmasın. Bir V alalım. V'de olsun, V1'de olsun ama diğerlerinde olmasın. Çelişki elde edeceğim değil mi? Çünkü bundan bir tanesinin V olduğunu göstermek istediğime göre diğerlerinin bunun içinde olması lazım. Yani N'nin 1 olması lazım aslında. Burada bir eleman var çünkü V1 bunun içinde değil. Şimdi bir de bu bileşimde bir eleman alayım. W. Ama V1'de olmasın. Bu mümkün mü? Yani aksi halde bunların hepsi bunun içinde olurdu. Yani. Şimdi T K'da için V artı TW'ye bakalım. Bu bir yerde olacak. Bu V1 bileşim VN'de. Çünkü her şey V'ye eşit. Değil mi? Ama K sonsuz. Bunlardan sonsuz tane var. Bu V'lerden son tane var. Demek ki farklı S ve T için K'dan V artı TW ve V artı SW bir V'de olacak. Farkına bak. Farkı da o zaman T eksi S kere W. Bu da V'de olacak. T eksi S sıfırdan farklı. Bu da vektör uzayı W V'de olacak. Şöyle yapacağım.
Ha, W V'de ise eğer o zaman V de V. Şimdi I bir defa birden farklı olmak zorunda. Çünkü W'yi V1'de almadım. W V'de I de birden farklı. Ama bu da V'de. Demek ki V de V'de o zaman. Değil mi? Ama V'yi buradan farklı aldık. Yani pek ilginç bir çözüm değil doğrusu. Yani sadece biraz zeka gerekiyor. Zeka gerekmesi tamam, her zaman zeka gerekir de bir şey değil, bir yöntem değil bu. Saçma sapan bir şey. Tamam. Bu daha ilginç. Bunun üzerine odaklanın. Yani ilginç dediğim kavramsal. Daha kavramsal. Bu idealin sonlu sayıda eleman tarafından üretilebileceğini göstereceksiniz.
O zaman şöyle yaptım.
Bunu.
Evet.
Hı.
Bu neyin istediğinden bilmiyorum. Diyelim ki sonlu taneyle üretilsin. O zaman her son taneyle üretilenin X, X1, X'ler cinsinden lineer kombinasyonunu yazabilirim hepsini.
Diyelim bu sonlu eleman tarafından bu eşittir F1 FK olsun. Değil mi? Peki şimdi ne diyorsun?
P1'i sonlu sayıda X, X'ler cinsinden yazabilirim.
Ha evet.
Lineer kombinasyon.
Yani bu F1 aslında F1 eşittir F1 X1 sadece X ne tane buraya kadar geliyorsun. Evet. FK hepsi için. Evet doğru yaptın. Güzel.
Şimdi şey aldım. Kullanılan x'ler içinde kullanılan indekslerin maksimumunu aldım. Sonlu sayıda çünkü orası.
Peki N, X ne diyelim ki?
X ne diyelim? O zaman xn artı 1 xn artı 1 ilk xn cinsinden yazılabiliyor olması lazım.
Evet. Hayır.
Neden?
X n artı 1. Demek ki bunların kombinasyonu, lineer kombinasyonu. Ama katsayılar buradan. X n artı 1 eşittir G kere G1 kere F1 artı G K kere FK. Bu F1 FK sadece X1 X n içeriyor. Ama bu G1 GK herhangi bir şey içerebilir.
Tamam. Yani bak bu çok güzel bir yanlış yapmışsın. Burada gerçekten yazsam bunu bu hatayı görürsün. Yazmadığın için kendini kandırıyorsun. Kendini kandırıyorsun. Yazdığın zaman orada kendi kendini sınıyorsun. Değil mi? Bunu yazsan bu hatayı yapmazsın. Buradaki G1, GK'nın içinde X n artı 1 olacak tabii ki. F1, FK'da yok. Yaz, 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 yaz. Acıma. Yani niye insan... Ya bu hepimizde var bu zaaf. Araştırma yaparken bende de olurdu. Yani mesela araştırma yapıyorum. Günlerce bulamamışım. Sonra birdenbire hah buldum diyorum. Şimdi biliyorum ki yazmam lazım. Tamam, yazmam lazım. Yazdığım zaman da belki de hata bulacağım. Ne yaparım? Kalkarım, yürürüm biraz. O mutluluğu bir 10 dakika, 15 dakika yaşarım. Sonra geri otururum, hata varmış gerçekten. O kendimizi kandırma, o bir 10 dakika, 15 dakikalık bir mutluluk yaşama zevkini de şey yaparım. Kanıtladığım bir şeyi doğru olduğunu zannediyorum ama bal gibi yanlış olabilir. Hatta galiba da yanlış ya, bu kadar kolay olmaması lazım. Deme lazım. Yani bir 5-10 dakika şöyle bir turlayayım, şöyle bir zafer turu atayım. Bu insani bir zaaf. Ama ben bunu bile bile yapıyorum. Yani geri dönüp eşek gibi teker teker yazacağım. Yaz. Ne diyorlar? Mert, acele etme canım. Kalkülüs atla deve değil. Öğrendiğin zaman da zaten hayal kırıklığına uğrayacaksın. Yavaş yavaş, sakin sakin. 9. sınıf biraz erken. Başka şeyler var. Daha, daha güzel programlar var senin için. Fatma Genç, bu problem çözmenin bir şeysi yok. Bir reçetesi yok. Yani uğraşacaksın. Yani tecrübeyle. Yavaş yavaş. Ayrıca bir probleme zorlandığın zaman, çözemediğin zaman sevinmen lazım. Çünkü onu çözdüğün zaman o zaman aslında bir şey öğreneceksin. Eğer problemleri çözüyorsan hiçbir şey öğrenmemişsin demektir. Hiçbir şey öğrenmiyorsun demektir. Boş boşuna zaman geçiriyorsun. Çözemediğin problemle karşılaştığın zaman şanslısın. Sevin. Hah, nihayet. Beni zorlayacak bir şey buldun. Evet. <coughs>